Arkadaşlar mutlak değerle alakalı daha önce böyle bir çözüm gerçekten görüp görmediğinizden emin değilim. Lütfen şu çözüme bir bakalım. Mutlak değer içerisinde x eksi 5 artı mutlak değer içerisinde x eksi 9 eşitmiş 10. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Arkadaşlar mutlak değer neydi? Uzaklık. O halde şimdi bakın iki farklı mutlak değer ve iki farklı kök var. Onun için lütfen çözüme ondan sebep biraz daha dikkatli bakın. Bakın arkadaşlar çok basit bir yol anlatacağım size. Mutlak değer neydi? Uzaklıktı. Arkadaşlar sayı doğrusunu çiziyorum. Sayı doğrusunda önce birinci mutlak değeri 0 yapan x değerini işaretliyorum. Yani 5. Diğer mutlak değere bakıyorum. O mutlak değerin de içerisinde 0 yapan değerimiz 9. Şimdi arkadaşlar mutlak değer neydi? Uzaklık. 5 ile 9 arasındaki mesafe kaç birim arkadaşlar? 4 birim. Ama biz soruda 10 birim olmasını istiyoruz. Yani ellerimiz arasındaki mesafe 4 birimken onun 10 birim olmasını istiyoruz. O halde 4'ü 10 yapmak için ellerimi 6 birim açmam gerekiyor. 6 birim açacaksam 3 birimini sağdan 3 birimini soldan açmalıyım. O halde 5'ten 3 birim bu tarafa gidelim. 2. 9'dan 3 birim bu tarafa gidelim. 12'dir arkadaşlar. O halde x'in değerleri ne olmalı arkadaşlar? Ya 2 olmalı ya da 12 olmalı. Gördüğünüz gibi çözüm kümesi budur. Herkese kolay gelsin.